Kimden olduğunu bilmiyorum yalnız. Bir kızın sandığında buranın tapusu Şehzade'ye gidiyor. Şehzade'de tapunun olduğunu söylüyorlar. Yalnız ben kimde olduğunu, kimde çektiğini bilmiyorum.
Evet.
Görmedim.
Bizim köyün tapusu yani.
Bizim köyün tapusunun yeri.
O şehzadeye verilen e, kızın sandığından mı çıkıyor ceyizinden?
Yani ceyizinden.
Gelin gidiyor yani bizim köyden.
Evet. Onu akseriyeti şey Kadir emmim anlatırdı. Ondan duyuyoruz yani.
Evet.
O gelin gittiğini, kimden şey ettiğini
Aslında ihtiyarları teybi olacak, teybe çekeceğim böyle sessiz çekeceğim, dinleyeceğim, açacağım, dinleyeceğim.
öyle olacak.
İhtiyarı nerede bulacaksın? Şu ihtiyarlar var mı?
Gitti.
İhtiyarlar mı?
Zamanını geçirdi, zamanını
Zamanı
Zamanı geçti.
geçirdi.
geçmiş. Zamanı geçmiş.
İhtiyarlar her şeyi biliyor. Zaman kafa onların başına geçiyor.
Bak mesela sen diyorsun ki şeyler e, Kodoşlar İmamoğlu e, Sarıüzü'nden gelme. Kelemergil de Sarıüzü'nden gelme diyor. Bu bizim şeyler de Kasım Çavuşlar da nereden geldiği belli değil. Buranın yerlisi olarak biliyor biz şimdiye kadar.
O gelin o gelin de Kasımlardan da öyle mi?
O, tabi onlardan da ilk şey olduğuna göre.
Tabii onlardan değil mi? Of Allah'ım yarabbim.